Kanı bozuk ya. Merhaba abi, merhaba.
Çok yemeğini yemiş. Ben Oğuz'un sınıf arkadaşıyım.
Bak. Sen oğlanın mı? Sen oğlan.
Doğrudur.
Ha.
Ha.
Ben bunu internetten buldum. Usta olarak dükkanıma aldım. Benimle bir ay civarında çalıştı. Mesleği de güzeldi. Ee, Ondan sonra bir akşam biz dükkanı kapatıyoruz. Arkadaşlar, çalışan arkadaşlar dükkanı kapatıyorlar. Saat dokuz civarında dükkanı kapattıktan sonra dokuz yirmi geçe geliyor, dükkanı açıyor. Telefonlarımı, kasamdaki paraları, müşterinin telefonlarını alıp götürüyor. Sabah dükkan açan bayan arkadaşımız vardı. Baktı vitrine telefon yok. Ondan sonra beni aradı. Ben de köydeydim. Dedim böyle böyle geldik. Böyle böyle bu vatandaşı arıyoruz, cevap vermiyor. Arıyoruz, cevap vermiyor. O gidiş, o gidiş. yüz otuz yüz elli civarında. Tabii müşteri telefonunu aldı. Biz onlara paraların yüzde seksenini ödedik. Ebileri de ödemeye devam ediyoruz. Vurduk. Her tarafa başvurduk ama hiçbir netice çıkmıyor. Bu adamın on iki tane civarında sabıka kaydı olduğunu söylüyorlar. Ee, babası ve kardeşi buna sahip çıkmıyor. Böyle devam ediyoruz.
Sabah üst katı açtım anahtarı. Alt katı baktım açıktı. İlk dedim normal karşıladım ilk olarak. Dedim hani belki kapatamamışlardır diye. Sonra dükkanı açtığımda vitrine dört yer boştu. İlk olarak hani bazen e, telefonlarla takas yaptığımız için dedim ki illa ki Mehmet abi vermiştir. Ondan sonra hep boştur. Hiç umursamadık önce. Sonra Emre abiye geldi. O da aynı fark etti. Sonra ustayı aradık aradık açmıyor ustayı. Dedik bu işte bir terslik var. Sonra baktık ki kamera kayıtlarını falan izlediğimiz zaman da anladık ki soyulmuşuz. Müşterilerimiz de mağdur oldu, biz de mağdur olduk dükkan açısından da. Yok yani o kadar bir iyi rol oynuyordu ki böyle çok iyiydi.